Sayın Elekdağ, Kudüs bizim meselemizdir. Niçin bizim meselemizdir? Doğu Kudüs sizin zannettiğiniz gibi İsrail'in toprak parçası değildir. Uluslararası hukuka göre Doğu Kudüs Filistin devletinin parçasıdır. Ve 1967'de işgal altında olan topraklardan oluşur. Bu toprakların parçası. Mescid-i Aksa da Doğu Kudüs'te bulunur, bilginize. Mescid-i Aksa İsrail toprağı değildir ve olmayacak. Ve bir gün barış olursa, ki benim kastettiğim oydu, bir gün barış olursa Doğu Kudüs Filistin devletinin baş şehri olacaktır. Sayın Milletvekili, şu anda Doğu Kudüs'teki dini mekanların idaresi bile hala Osmanlı'dan kalan teamüllerle yürütülüyor. Yeni bir uygulama yok, yeni bir hukuk yok. Osmanlı'dan kalan teamül geçerlidir. 1948'de savaşı sonrasında oluşan Doğu Kudüs Komisyonu vardır Birleşmiş Milletler'de. Türkiye Kudüs Komisyonu üyesidir. Amerika ve Fransa ile birlikte. Ve hala bu komisyon Birleşmiş Milletler bünyesinde varlığını sürdürmektedir. Biz bu komisyonun üyesiyiz. Uluslararası hukuk açısından da bizi ilgilendirir. 1967 işgali söz konusu olduğunda Doğu Kudüs'te Mescid-i Aksa İsrail bayrağı çekildiğinde Dışişleri arşivlerimizde var. İlk tepkiyi ve en sert tepkiyi rahmetle anıyorum, oradaki başkonsolosumuz vermiştir. Ve bu bayrak burada inmezse Türkiye-İsrail ilişkilerini bütünle gözden geçirecektir demiştir. Doğru da yapmıştır. 1980'de İsrail Doğu Kudüs'ü başşehir ilan ettiğinde de maslahatgüzar düzeyine ilişkiler maslahatgüzar düzeyine bu sebeple indirilmiştir. Doğru da yapılmıştır. Geçmişte olduğu gibi bugün de Doğu Kudüs bizim meselemiz olacak. Sayın Başbakanımızın sözünü atfen yine tekrar ediyorum. Kudüs'ün kaderi de, Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.